Hepinize merhabalar. Bu videomuzda sizlere Craiyon yapay zekasıyla nasıl resim üretilir, hangi stillerde resim üretilmeli, bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak Craiyon'a giriyorsunuz. Ardından ne üretmek istediğinizi buraya yazıyorsunuz. Türkçe olarak yazmanızı tavsiye etmem. İngilizce yazmanız sizin için gayet iyi olacaktır çıktılarınız için. İngilizce yazmak için, İngilizcesi olmayan arkadaşlar için ben Google Translate yerine DeepL'ı öneriyorum. DeepL'a girdikten sonra buraya çizdirmek istediğiniz şeyi buraya yazacaksınız. Diyelim ki ben kaykaya binen bir çocuk çizdirmek istiyorum. Bunu kopyaladım. Sonrasında ne öğretmek isterseniz bölümüne yapıştırdım ve Draw bölümüne tıkladım. Stilimi de art olarak seçtim. Yani sanat. Stillerden biraz bahsedecek olursak sanat, fotoğraf, çizim, hiçbiri. Yani art kısmında biraz daha sanatsal, resimsel şeyler üretiyorsunuz. Fotoğrafta sanki fotoğraf çekmiş gibi çıktılar üretiyor. Drawing kısmında da daha çok çizim tarzı ön plana çıkıyor. Eğer none seçerseniz genel olarak bir çizim tarzı oluşturacaktır. Gördüğünüz gibi art tarzında fotoğraflar çıktı. Resimleri oluşturuldu daha doğrusu. Gördüğünüz gibi. Toplamda tek bir komut için 9 tane çıktı veriliyor arkadaşlar. Eğer Expert modu açarsanız Negative Words olduğunu göreceksiniz. Burada sizin resim içerisinde istemediğiniz özellikleri buraya yazabilirsiniz. Diyelim ki mavi göz yazdım ben buraya arkadaşlar. Resim içerisinde Expert modu açarsam mavi göz olmayacak arkadaşlar. Buraya virgülle ayırıp başka şeyler de yazabilirsiniz.
Çıkan resimler bu şekilde. Eğer resimleri indirmek isterseniz burada resim indirme butonu var. Paylaşmak isterseniz burada, beğenirseniz buraya tıklıyorsunuz. Burada da sizin kullandığınız komut yazıyor. Bakın burada az önce yazdığımız komut yazıyor. Burada bilgiler yer alıyor infos bölümünde. Bakın negatif prompt yer almış ve resmimizin özellikleri var. Buy it tarafında da şöyle söyleyebilirim. Arkadaşlar, bu resimler ticari amaçla tişört olur, logo olur, başka bir şey olur. Yani basım şeklinde kullanılabiliyor. Bu yüzden de bunlar için de bu resmi satın alıp tişörtünüze ya da işte logo olarak vesaire kullanım haklarını da tanımlamış oluyorsunuz. Hem de resmin orijinalini alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada da türleri yer alıyor. Yani mesela resim mi olacak yoksa yazı halinde mi gibi şeyler var. İsterseniz resmin arka planını kaldırabiliyorsunuz. Mesela Remove Background'ı kullanalım. Resmin arka planını ben kaldırmak istedim. Remove Background'a tıklıyorum. Invalid Image. Tekrar deniyorum. Şu anda arka plan kaldırma işlemini yapıyor. Biraz bekliyorum. Bu arada tahmini süre olarak da 45 saniye veriyor arkadaşlar. Bu sizin internet hızınıza ve diğer faktörlere bağlı olabilir. Resmin arka planı kaldırıldı. Görmüş olduğunuz gibi sadece çocuğun kaykayla olan resmi var ve arka plan gördüğünüz gibi gitti. Bakın orijinal resmimiz buydu.
Arka planda bu şekilde kaldırılmış oldu. Eğer arka plana bir renk vermek istersek diyelim ki beyaz, siyah, kırmızı, sarı gibi renkler verebiliyoruz. Bunları indirebiliyorsunuz. Ama indirdiğiniz zaman filigranı da oluyor, haberiniz olsun. Bir tek hani Craiyon üzerinden üretilen resimler değil, kendi resimlerinizi de buraya verip sonrasında arka planı kaldırılmış bir şekilde geri alabilirsiniz. Bunun için web sitede bulunan Remove Background'a tıklıyorum. Ardından eğer önceden resim üretmişsek çarpıya tıklıyorum. Sonrasında buraya bilgisayarımda olan bir resmi aktarıyorum ve az önceki olduğu gibi size arka planı kaldırılmış resmi verecektir. Diğer bir seçeneğimiz ise Upscale seçeneği. Upscale'ı kullanalım. Arkadaşlar, Upscale seçeneği resmi daha detaylandırmamıza, daha varyasyonlu şeyler oluşturmamıza sebep oluyor. Buradan yine kendi seçeneklerimizi seçebiliyoruz. Altta da gördüğünüz gibi prompt fikirleri var. Mesela bunun varyasyonları, yine dediğim gibi prompt olarak da varyasyon fikirleri veriyor. Mesela az önce kaykay, hani çocuk kaykaya biniyordu. Ama burada verdiği örnekte genç birinin hava koşullarında kaykaya binmesinden bahsediyor. Yani böyle varyasyonlar da var arkadaşlar. Bunları deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 9 tane çıktı ve benzer çıktılar. Gördüğünüz gibi. Bu videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Destek olmak için beğenmeyi, ayrıca fikirleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler.